Evet, bugün minnettarlık günümüz. Sizlere davetimiz bugün e, sevdiklerinize, yakınlarınıza, hayatınızda olan insanlara, iş arkadaşlarınıza, yöneticinize, iş yerinize, çocuğunuza, e, annenize, babanıza, partnerinize, eşinize, karınıza, kocanıza minnettarlığınızı ifade edin arkadaşlar. Ne yapabilirsiniz? Basit, çok e, böyle e, hani karışık şeyler değil. Küçük bir teşekkür notu yazın. Ya da e, o kişiye e, sürpriz yaparak hani onlara hani sevginizi gösterin, onlara minnettarlığınızı ifade edin ya da bunları yapmanın size göre bir yolunu bulmaya çalışın. Size bugünkü davetimiz bu. Ee, yine e, ve bunu yaptığınızda e, hani bu bunu ifade ettiğinizde sizin içinizde neler oluyor? İfade etmek istediğinizde ne oluyor? İfade ettikten sonra o kişi buna nasıl tepki veriyor? Ve bu sizde neler uyandırıyor? Bunları da lütfen fark edin. Bunları da e, postumuzun altına yazabilirsiniz. onuncu günde görüşmek üzere.